Bir iş için İstanbul yolundayım. Çorum Osmancık'tan yolum geçti. Osmancık'tan içeriye girdim. Ee, yemek molası için. Böyle çok köklü, hani reklama girmesin, ismini vermeyelim. İsmini de tam hatırlamıyorum. Eymenler olması lazım ama reklama girsin gene. Adam çünkü reklamı hak ediyor. Orada çorba içeyim dedim. İşte bir porsiyon köfte falan yedik. Tek başımayım zaten. Hesabı ödemeye gittim. Adam dedi hesabınız dedi iki yüz T L. Nasıl dedim iki yüz T L? Çorba var, bir porsiyon köfte var. Bir tane şey var, içecek açık ayran var. Dedi abi iki yüz lira dedim. Yani şimdi başkan, hani çok kalitesiz bir yer değil bura dedim. Çorbası güzel. Mercimek çorbası üstüne böyle tereyağı döküyorsunuz. Güzel mercimek süzülmüş. Köfte iyi. Bir porsiyon dolu dolu beş tane köfte koymuşsun. Hani böyle yarı Akçaabat köfte, yarı Sivas, ikisinin ortası bir şey yapmışsın maşallah. Mekan temiz. iki yüz lira nasıl dedim yani, bu kadar ucuz niye oluyor? Porsiyon dedim, bir porsiyon köfteye biz Trabzon'da dört yüz elli lira veriyoruz. Arkadaşlarımızın restoranları biliyorlar. Samsun'da üç yüz lira veriyoruz. İstanbul'da beş yüz lira veriyoruz. Hadi burada da uygun olur ama verelim üç yüz lira, iki yüz elli lira. Çorba ne kadar dedim. Dedi abi çorba elli T L. Nasıl dedim abi, dolu dolu mercimek çorbası kase elli T L mi? elli T L dedi abi. Dedim helal olsun. Neyse oradan devam ettim sonra şu telefonuma tutacak aldım. Arabaya takıyorsun da tutuyor ya. Şu an mesela ona taktım konuşuyorum. Orada bir telefoncuya gittim. Estağfurullah, telefoncu değil. Milyoncu mağazası. Yani şey ee, hani ucuzcu mağazası falan. Ekonomi mağazası. Onu gittim almaya, baktım yüz T L. Abi bunlar dedim dört yüz lira beş yüz lira bu tutacaklar falan, yüz T L dedi abi. Yani şunu demek istiyorum. Kiralar falan da baktım sonra Osmancık'ta ucuz. Hani biz böyle büyük şehirlere saldırmış insanlar. Samsun'dur, İstanbul'dur, işte odur budur falandır filandır. Herkes kendi memleketine gelse, herkes kendi memleketinde bir şekilde işini kursa Türkiye'de pahalılık ve enflasyon diye bir şey olmaz. Yani Çorum, Osmancık'ta hayat bedava. Bedava ya, bedava. Kahvaltı dahil bir gece kalabileceğim bir otelin fiyatı